Merhaba çocuklar, bugün sizlerle 8. sınıf 2. ünitenin 1. konusu olan DNA ve genetik kod konusunu işleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden konunun başlıklarının içerisinde neler öğreneceğiz onlara bir bakalım. Nükleotit, gen, DNA, kromozom gibi kavramları öğreneceğiz ve bu kavramlar arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. DNA'nın yapısını göstereceğim size ve DNA'nın yapısındaki modelin nasıl oluştuğundan bahsedeceğim. DNA'nın kendini nasıl eşleştirdiğinden bahsederek de konumuzu sonlandıracağım. Öncelikli olarak DNA ve genetik kodu oluşturan 4 tane kavramımız var. Bu kavramları öğrenelim. Kromozom kavramımız bu yapılar içerisindeki en karmaşık olan kavramdır. Çekirdek içerisinde, yani hücrenin çekirdeği içerisinde bir canlıya ait tüm genetik bilgileri taşıyan yapının kendisidir kromozom. Genetik hastalığı olmayan sağlıklı bir insanda 46 tane kromozom vardır ve bu kromozomlar çiftler halindedir. Yani 23 çift kromozoma sahibiz. Genetik bir hastalığımız bulunmuyorsa eğer. Canlılarda kromozom sayılarına baktığımızda bu kromozom sayılarıyla canlıların yapıları hakkında kesin bir yoruma varamıyoruz biz. Mesela burada bakınız, insan ve moli balığının kromozom sayısı birbiriyle aynı, 46 kromozom. Eğrelti otu ki bitkiler içerisinde en basit olan canlılardan bir tanesidir. 500 kromozom var. Kedi 38 kromozoma sahip, soğan 16 kromozoma sahip gibi örnekler vermişiz. Peki bu tablo üzerinden nasıl yorumlar yapabiliriz? Hemen ona bir bakalım. Çünkü size sadece bu tabloları göstermeyecekler. Çünkü tablo üzerindeki bilgileri ezberlemek zorunda değiliz. Ama bunları doğru yorumlamak zorundayız. Bakalım öncelikli olarak ilk yorumumuz. Kromozom sayısı ile canlının gelişmişliği arasında bir ilişki bulunmamaktadır. Örneğin en basit yapılı canlılardan bir tanesi eğrelti otunun 500 kromozomu varken insan gibi en karmaşık yapılı olan canlıda 46 kromozom var. İkinci yorumumuz, farklı tür canlıların kromozom sayıları aynı olabilir. Örneğin insan ve moli balığı arasında hiçbir tür ilişkisi bulunmazken kromozom sayıları 46 olarak eşit. Ayrıca aynı tür canlıların tüm bireylerinde sağlıklı olmak koşuluyla kromozom sayıları aynıdır. Yani genetik bir rahatsızlığı olmayan tüm insanların kromozom sayıları 46'dır şeklinde örnek verebilirim size. İkinci kavramımız DNA. Artık kavramlarımızı daha karmaşıktan daha basite doğru indirgediğimi söyleyebilirim. Kromozom bizim en karmaşık olan kavramımızdı. DNA ona göre biraz daha basit olan kavramımız. Hücrenin yönetici molekülüdür ve çift sarmal bir yapısı vardır. Yangın merdivenine benzetebilirsiniz. Aşağıdaki görsel size yardımcı olacaktır. Bu yapı içerisindeki daha küçük yapılar var. Şimdi o yapıların isimlerine bakacağız sizinle beraber. Çocuklar, DNA iki iplikten yani iki zincirden oluşmuştur. Bu zincirler ise dümdüz değil sarmal bir yapıya sahiptir. Demiştim, yangın merdivenine benziyor. Canlı yapısında hücre bölünmesine ihtiyaç duyulduğundaki hücre bölünmesinin ne olduğunu 7. sınıfta öğrendiniz. Hücre bölünmesi sırasında hücrelerin daima bu genetik bilgilerimizi birebir kopyalamaları gerekiyor ki hasar görmesin, kaybolmasın diye. Bu sebeple hücre bölünmesi sırasında öncelikli olarak DNA bir hazırlık yapar ve kendisinin birebir kopyasını yaparak diğer hücreye aktarımı için kendisinin kopyasını oluşturur. Bu DNA'nın çift sarmallığı merdiven şeklinde yapısını ise iki bilim insanının ortaklaşa çalışması sonucunda ortaya çıktığını biliyoruz. James Watson ve Francis Crick olarak okuyayım isimli bilim insanlarının yapmış olduğu çalışma sonucunda ortaya çıktığı için bu sarmal modele Watson-Crick modeli de deniyor bazı kaynaklarda. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen olaylardan bahsedelim. Hücre bölünmeden önce bir hazırlık yapıyor. Bu süreçte yeni hücrelere var olan genetik maddenin aktarılması için DNA'nın kendisinin birebir kopyasını yapması gerekiyor. Bu süreçte DNA birebir kopyasını yaparak kendisini iki katına çıkartmış oluyor. Hemen şuradaki modelde görebilirsiniz. Bakınız şöyle bir modelimiz var. DNA modelimiz. Buradaki renklerle beraber aşağıda size yardımcı olacaktır. Bakınız kırmızıyla yeşil eşleşmiş ki birazdan bunun kuralını anlatacağım. Aynı şekilde sarıyla da mavi eşleşmiş. Alt tarafa baktığınızda birebir aynısını göreceksiniz. Bakın kırmızı yeşil, kırmızı yeşil, kırmızı yeşil. Yani DNA birebir kopyasını oluşturmuş durumda. DNA'nın bu kopyasını oluşturması sırasında tabii ki işlemler basamaklar halinde ilerliyor. Hemen bu basamaklara bakalım. Öncelikle çekirdekte var olan DNA molekülü iki böyle sarmal birbirine bağlı olduğu için o bir fermuar gibi açılmaya başlıyor. Şurada gördüğünüz yapı bir fermuar gibi açılmaya başlıyor. Şu az önce gördüğünüz görsel size daha çok yardımcı olur. Bakın sanki bu arada bir fermuar vardı ve bu açıldı. Fermuar açılmaya başlayınca hemen karşısına bakın. Şuralarda görüyorsunuz. Hemen karşısına sitoplazma içinde serbest halde bulunan nükleotit ismini verdiğimiz parçacıklar giriyor çekirdeğin içerisine ve açılan zincirlerde kendine uygun neresi varsa oraya direkt olarak bağlanıyor. Bu bağlanma tamamlandığında ise açılan merdivenlerin karşılıkları eklendiği için bir tane DNA gördüğünüz gibi şöyle iki tane DNA'ya dönüşmüş oluyor.
Bu yapıların birbirine karşılıklı olarak bağlanması daima tek bir kurala göre oluşuyor. Hemen ona da bir bakalım birazdan. DNA molekülü kendini kopyalarken bazen yanlış eşleşmeler olabiliyor. Bu yanlış eşleşmelere mutasyon deniyor. Ancak bu hataların bazıları düzeltilebilir hatalar olduğu için bireylerin yapılarında bir değişikliğe sebep olmazken bazı hatalar asla düzeltilemez oluyor. Bunun sonucunda da kalıcı mutasyonlarla karşı karşıya kalıyoruz canlı üzerinde. Örneğin bakın burada giderilebilir, yani onarılabilir bir hata oluşmuş. Çünkü şuradaki halka kayıp halka. Ancak kural gereği buradaki halkanın karşılığı biliniyor ve bunun karşısına ne gelmesi gerektiği kural gereği yine söylüyorum. Bilindiği için bu kayıp bölgenin bir önemi kalmıyor. Hemen kendisini tamamlıyor. Ancak burada bakınız karşılıklı olarak iki halka kaybolmuş. Dolayısıyla bir referans noktamız yok. Referans noktamız olmadığı için burada bir mutasyon gerçekleşmiş ve bu hata giderilmediği için canlının yapısında bir farklılık ortaya çıkacak. Ama hangi dokusunda, hangi organında bir farklılığa sebep olur bilemiyoruz. Kromozom, DNA ve onun biraz daha basit, yani daha az bilgi içeren kavram ise gen kavramı. Kalıtsal özellikleri taşıyan özel bölgelere deniyor. DNA zinciri üzerinde yazılı olan her bir özellik bir gen üzerinde sorumlu olarak bulunuyor çocuklar. Yani göz rengimize ait gen, işte saç rengimize ait gen, göz şeklimize ait gen, tırnak şeklimize ait gen, boyumuzun uzunluğunu belirleyen gen gibi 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 örnekleri verebilirim sizler için. Bu şekilde DNA zinciri üzerinde binlerce gen bölgesi yer alıyor. Çünkü tüm fiziksel özelliklerimizi barındıran bölgeler diyoruz bunlara. Ve en küçük, en az karmaşık olan yapımıza gelelim. 4 kavram içerisinde. Bu kavramın adı nükleotit. Nükleotit DNA'nın en küçük yapı birimidir. Bir nükleotit organik baz, 5 karbonlu şeker ve 1 fosfattan oluşur. Bir nükleotite isim verebilmemiz için yapısında bulunan organik baza bakıyoruz biz. 4 çeşit organik baz var. Bu organik bazların adını birazdan yine göstereceğim. Adenin, timin, guanin ve sitozin organik bazları var çocuklar. Bu organik bazlardan hangisi bulunuyorsa nükleotitin ismi de o olmuş oluyor. Bir nükleotitin yapısında fosfat daima bulunuyor. Hemen yanında bağlı olan bir 5 karbonlu dediğimiz, bakın her köşe bir karbonu ifade ettiği için 5 karbonlu şeker diyoruz. Siz bunu bir kere öğrendikten sonra şeker de diyebilirsiniz kısaca ki bu şekerin adı aynı zamanda deoksiriboz şekeridir diyorum.
Bir fosfata bağlı olarak hemen bir 5 karbonlu şeker görüyorsunuz ve ona bağlı olarak da bir organik baz görüyorsunuz. İşte buradaki organik bazın adı neyse nükleotitin yapısı da odur. Örneğin burada sitozin organik bazı kullanmış. Dolayısıyla nükleotitin adı sitozin nükleotiti olmuş. Bir nükleotitin yapısındaki her şey daha kısa olsun ve daha kolay olsun diye sembollerle ya da harflerle gösteriliyor çocuklar. Deoksiriboz şekeri kısaca D harfiyle gösteriliyor. Organik bazlarımız ise adenin A harfiyle, timin T harfiyle, guanin G harfiyle, sitozin ise bazı kaynaklarda S, bazı yabancı kaynaklarda da C harfiyle gösteriliyor. İkisi de sitozine karşılık geliyor. Fosfat ise P harfiyle gösteriliyor çocuklar. Şöyle yazayım ben size. Fosfat P harfiyle gösteriliyor diyoruz. Bu da elementlerin sembolleriyle alakalı bir durum. Geçen sene öğrenmiştiniz. Burada bakınız nükleotit türlerini görseller üzerinde göstermiş. Adenin nükleotiti çünkü yapısında adenin bazı var. Guanin nükleotiti yapısında guanin bazı var. Timin nükleotiti timin bazı var ve sitozin nükleotitinde de sitozin bazı var diyoruz. Bir DNA molekülünde hani demiştim ya eşleşme sırasında hücrenin içerisine, affedersiniz çekirdeğin içerisine giren organik bazlar belli bir kurala göre açılan zincirde yerlerine yerleşiyorlardı. Bir anahtar kilit ilişkisi var aslında ve bu anahtar kilit ilişkisinde tek bir kural var. Adenin bazının karşısına daima timin bazı gelir. Guanin bazının karşısına ise daima sitozin bazı gelir. Şu bir önceki slide size yardımcı olabilir. Bakın adenin timin eşleşmesi var. Adeninin tam olarak ucuna bakın. Şöyle biraz daha dairesel. Bir de timinin uç kısmına bakın. Anahtar kilit ilişkisi. Bunun arkasına tam olarak şöyle bir timin bazı oturacaktır. Aynı şekilde guanin ve sitozinlere bakınız. Eşleşmeye bakın. Guanini üçgen gibi yapmışlar. Sitozini de yine anahtar kilit ilişkisi olacak şekilde. Yani bakın şuraya şöyle sitozin bazını yerleştirdim. Bu şekilde daima adenin bazıyla timin bazı, guanin bazıyla da sitozin bazı eşleşir. Bazen at Galatasaray, at GS şeklinde kodlama yapabiliyoruz. İşinize yararsa bu tür kodlamaları kullanabilirsiniz diyoruz. Buradaki animasyonda da gördüğünüz gibi adenin bazının karşısına timin bazı gelecek şekilde hemen yeni bir nükleotit eşleşiyor. Aynı şekilde guanin bazının karşısına da sitozin gelecek şekilde eşleşme tamamlanmış oluyor.
Hemen bir ek bilgi verelim. Bu bilgi normalde müfredattan kaldırıldı ancak bazı kaynaklarda karşınıza çıkabiliyor. Bu yüzden kafanızın karışmaması için eksik bilgimi biliyorum acaba yorumunu yapmamanız için ekleme bilgi yapıyorum size. Normalde sorumlu değilsiniz ama kaynaklarda soru çıkarsa yapabilin, içiniz rahatlasın diye veriyorum. Bu adenin ve timin, guanin ve sitozin karşılıklı olarak bir arada durabilmeleri için aralarında mutlaka bir bağ olmalı. Aralarındaki bağ zayıf hidrojen bağı deniyor çocuklar. Zayıf olmasının sebebi kolay bir şekilde kopup yine kolay bir şekilde oluşmasından kaynaklı aslında. Adenin ve timin arasında mutlaka ikili hidrojen bağı oluşuyorken guanin ve sitozin arasında mutlaka üçlü hidrojen bağı oluşuyor. Aklınızda tutmak için G harfinin çizgilerini kullanabilirsiniz. Guaninde bakınız 1, 2, 3 tane çizgi çizebilirsiniz. Bu şekilde de işinize yarıyorsa kullanın diyorum. Bazı sayısal kavramlar sorularda karşınıza çıkıyor. Hemen onlardan bahsedelim. Her nükleotitin yapısında mutlaka bir tane fosfat olduğu için nükleotitin sayısı kaç tane ise fosfat sayısı da ona eşit oluyor. Yani bir DNA molekülünde 10 tane fosfattan bahsediyorsa demek ki 10 tane de nükleotitten bahsediyor size. Aynı şekilde yine her nükleotitin yapısında bir tane şeker olduğu için kaç tane nükleotitimiz varsa aynı sayıda da şeker olduğunu biliyoruz ki buna karşılık fosfat sayısıyla da şeker sayısı eşit olmuş oluyor. Her nükleotitin yapısında yine bir tane organik baz olacağı için toplam baz sayısı yine nükleotit sayısına eşit olmuş oluyor. Ancak burada dikkat edin, toplam baz sayısından bahsediyoruz. Yani tek başına adenin sayısından ya da guanin sayısından bahsetmiyoruz. Her birisinin toplamından bahsediyoruz. Kaç tane ayrım olduğuna ise bu şekilde karar veremeyiz. Adenin sayısını belirleyebilmemiz için mutlaka timini bilmek gerek ya da diğerlerinden birini bilmeliyiz ve toplamını bilip içinden çıkartmalıyız. Atıyorum 50 tane nükleotit olduğunu biliyoruz ve buna karşılık 10 tane timin olduğunu biliyoruz. Bize guanin sorusu sorulduğunda bunu bulmak kolay. Çünkü 10 tane timine karşılık 10 tane adenin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 10, 10, 20 taneyi bunun içinden çıkartıyoruz. Çıkardığımızda 30 tane nükleotit kalıyor. Bu 30 tane nükleotiti de yarı yarıya bölmemiz gerek. Dolayısıyla bu 30 nükleotitin 15 tanesi guanin olurken 15 tanesi de sitozin olmuş oluyor. Yani toplam nükleotit sayısıyla beraber bir tane de organik baz sayısını bilirseniz diğerlerinin sayısını da belirlemiş olursunuz diyoruz. Bu şekilde de size onun eşitliğini verdim.
Yapıların karmaşıktan basite doğru ya da büyükten küçüğe doğru sıralanışı sorularda sizden istenir. O yüzden çeşitli şifreler kullanabilirsiniz. Kedi geni, kod gen, kedi gen gibi şifreler kullanabilirsiniz. Örneğin burada yine gösterelim. Kromozom bu dört yapı içerisinde en karmaşık olanıdır. Çünkü en çok bilgiyi içeren odur. DNA ondan daha az karmaşıktır. Gen aynı şekilde daha az karmaşıktır. Çünkü her bir gen tek bir özelliğe bakıyor. Nükleotit ise bunlardan tamamen aslında bağımsız gibi DNA'nın yapı taşıdır. Yani bir betonu oluşturan demir ve çimentonun kendisidir gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla en az bilgiyi içerendir. Bu sebeple kodlamamızı yaptım. Kromozom K, DNA D, gen G ve nükleotitin N'si ile beraber kedi geni ya da kod gen kullanabilirsiniz diyorum. Kendiniz de şifre oluşturabilirsiniz tabii ki. Şifre oluştururken abartmayın. Ancak bazı durumlarda şifre bize normal bilgiden daha yararlı olabiliyor diyorum. Ve bu şekilde de ikinci ünitenin birinci konusunu bitirdik çocuklar. Umarım sizler için verimli bir anlatım olmuştur. Sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.